Tüketiciler, bu hafta size çok önemli bir bilgi vereceğim. Günümüzde o kadar çok sözleşme çeşitleri var ki içeriğini anlamak mümkün değil. Zaten tüketici bu sözleşmelerin içeriğini de anlamak zorunda değildir. Bunu bildikleri için de sizlerin önüne sayfalar dolusu evrak imza attırlar. Öncelikle sözleşmeleri ikiye ayırmakta yarar var. Bir, yüz yüze yaptığımız sözleşmeler, diğeri de uzaktan yani internet üzerinden yapılan sözleşmeler. Uzaktan yani internet üzerinden yapılan sözleşmelerde hiçbir gerekçe göstermeden ve ceza ödemeden 14 gün içerisinde dönebilir veya bu sözleşmelere itiraz edebiliriz. Yapılan sözleşmeler hukuk karşısında hepsi geçerlidir. Ancak itiraz edilemez değillerdirler. Ne kadar kanunlar sözleşmenin içeriğinin Türk Ticaret Kanunu veya Türk Borçlar Kanunu'na atıfta bulunsa dahi taraflardan birinin tüketici olması tamamen şartları değiştirir. 6502 tüketicinin korunması hakkında 83. madde kanunda hüküm bulunmayan hallerde genel hükümler uygulanır. Yani taraflardan birine tüketicinin oluşturduğu işlemler ile ilgili diğer kanunlarda düzenleme olması bu işlemin tüketici işlemi sayılmasını ve bu kanuna görev ve yetkiye ilişkin hükümlerin uygulanmasını engellemez. Yine haksız şartlar madde 5, tüketici ile kurulan sözleşmelerde yer alan bir şartın haksız şart olarak kabul edilebilmesi için A. Tüketici ile müzakere edilmeden sözleşmeye dahil edilmesi, B. Tarafların sözleşmeden doğan hak ve yükümlülüklerine dürüstlük kuralına aykırı düşecek biçimde tüketici aleyhine dengesizliğin oluşturulmasıdır. Sözleşme şartlarının yazılı olması halinde tüketicinin anlayabileceği ve açık anlaşılır bir dilin kullanılmış olması şarttır. Sözleşmede yer alan bir hükmün açık ve anlaşılır olmaması veya birden çok anlama gelmesi halinde bu hüküm tüketicinin lehine yorumlanır. Örnek vermek istersek, sözleşme içeriğinde bağlanma parası, pay akçesi, vazgeçme akçesi, kapora, cayma parası gibi metinler tüketici bunları anlamayabilir. Bu sebeple eğer kapora sözleşmesi noterde veya tapuda yapılmadıysa her ne kadar cayma parası niyetiyle verilmiş olsa da bu işlem geçersiz olacaktır. Çünkü ön ödeme sözleşmesi Borçlar Kanunu'na göre asıl sözleşmenin şekil şartına muhakkak uymalıdır. Böyle durumlarda alıcı kapora niyetiyle verdiği parayı geri isteyebilecek, satıcı da sözleşmeden cayarsa kaporanın iki katını ödemek zorunda kalmayacaktır. Sözleşmenin hiç veya gereği gibi gerçekleşmemesi kaporayı veren tarafın kusurlu bulunmaksızın meydana gelmişse kaporayı veren taraf kapora ücretinin iadesini sebepsiz zenginleşme hükümleri çerçevesinde geri isteyebilecektir. Sözleşme bitim tarihinin otomatik olarak tek taraflı uzatılması sözleşmelerde haksız şarttır. Tüketici hukukunun en temel özelliklerinden biri emredici bir hüküm olmasıdır. Buradaki amaç tüketici özelinde toplum çıkarının korunmasıdır. Söz konusu bu emredici niteliğe haiz kuralların büyük bir kısmı sosyal bakımdan zayıf durumda olan tüketiciyi korumaya amaç edindiğinden genellikle tek taraflı emredici kurallar durumundadır. Yani burada tüketici mahkemesi hakiminin kesinlikle bir kanaati söz konusu değildir. Yani buradaki emir hükümlerine muhakkak uymak zorundadır. Değerli tüketiciler, sözleşme şartlarını dikkatlice okuyun ve kaporanın iade edilip edilmeyeceği durumu muhakkak değerlendirin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Haftaya bir başka konuyla beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın.